Merhaba arkadaşlar. Marmaris turundan devam ediyoruz. Burası Marmaris Marina Yat Limanı arkadaşlar. Harika bir yer. Gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, Haziran ayındayız ama hala turistler de yok. Yerli turist de yok, yabancı turist de yok. Esnaf yeni yeni toparlanmaya çalışıyor. Hava çok güzel. Ee, bunaltıcı bir sıcak yok arkadaşlar. Ee, virüsten sonra gerçekten ee, nefes alabildik. Harika bir ortamları var. Kafelerin görüyorsunuz hepsi hazır. Müşteri bekliyor. Biz Marmaris'in şu an tadını çıkartıyoruz arkadaşlar. Fırsatınız varsa e, tavsiye ederim. Harika bir yer. Bakın e, kafelerin hepsi hemen hemen hepsi hazırlar arkadaşlar. Dezenfekte yapılmış, temizlik yapılmış. E, çok da temiz tutulmuş arkadaşlar. Gerçekten emeği geçen herkese teşekkür ederim. E, burası biliyorsunuz e, Marmaris Marina Yat Limanı. Karşısı da buralar kafeler. Eşimle beraber geziyoruz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Önemli YouTube kanalına. Ee, gezimiz arkadaşlar Didim'den başladık. Köyceğiz, Ortaca, Dal, e, Dalyan, Seydikemer, Köyceğiz ve şu an Marmaris'teyiz. Evet arkadaşlar şu an e, Barlar Sokağı'nda burada balık restoranlar, yani istediğiniz her tür restoranın bulunduğu e, şahane yerler. Gerçekten de çok temiz, titiz davranmışlar. Yerlere bakar mısınız arkadaşlar? Tertemiz. Ben çok beğendim. Özellikle yeni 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 açılıyor kafeler arkadaşlar. E, hijyene e, bayağı bir önem vermişler. Sağ olsunlar.
Marmaris e, şu an hazır arkadaşlar. Sezona hazırlamışlar kendilerini. E, virüsten dolayı ama e, şöyle bir şey diyeyim, dörtte bir kadar dolmamış. Bu net olan bir şey söylüyorum size. Çünkü e, kafeler, restoranlar, oteller bomboş.
Bir tur attır şöyle ya. Bir de bir tur attır diyorum.
Burada da, da e, balıkçı kayıklar arkadaşlar. Balıkçı e, kayıkları da burada bekliyorlar. Hava biraz rüzgarlı olduğu için herhalde bugün e, balığa çıkmadılar. Manzaranın güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar?
Aynen aynen. E, Netsen Marina diyor.
Şahane bir yer arkadaşlar. Tek kelimeyle şahane bir yer. Ben çok beğendim. Özellikle emeği geçen herkese teşekkür ederim. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten çok temiz bir yer. Yerlerde bir tane çöp bulamazsınız. Bakın. Bütün iş yerleri arkadaşlar maalesef.
En sevdiğim yerler.
Emre.